Hanımefendiler, beyefendiler, herkese selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Şükür ben de çok iyiyim. Arkadaşlar ben daha nasıl iyi olmayayım ki? Hayatımda ilk defa Bugatti'ye bu kadar yakınım. Biraz daha yaklaşabilirim ama korkuyorum açıkçası. Araba tamamen karbon. İnanılmaz bir görüntüsü var. Ee, ne, neyi sen gördün? Oo, ben konuşamıyorum lan. <laughs> Bu dünyanın en pahalı e, aracı Ettore Bugatti. Volkswagen grubunun en pahalı arabası. Bütün her şeyi karbondan yapılmış. Şöyle telefonumla burada detay çekmek istiyorum sizlere. Yani Allah korusun inanılmaz bir işçilik var. Böyle bir şey şu ana kadar görmedim. Yok arkadaşlar. Yani Tesla Mesla hikaye. Ben bir tane bundan alırım Tansel. <laughs> Yani öyle ki oğlum ben büyülendim şu anda. Bak burada eski Bugatti var. Bu bir önceki kasası olsa gerek. Gerçekten bu da şahane bir detay. Türkiye'de müzelerde bu kadar çok araba yok ya. Exotic Car'dayız. Burada birkaç tane böyle First Cars var. F bir Cars diye yazılıyor. Exotic Cars diye yazılıyor. E biz ilk önce yolumuzun üstünde Exotic Cars vardı. Geldik buraya. Elim ayağım enteresan bir şey. Burada da Lamborghini. Ya kusura bakmayın dostlar, ben Tesla ile dijital dönüşüm vesaire işleri yapan, e, sizlere bugüne kadar daha iyi menzilde nasıl gidersiniz, daha uzun nasıl gidersiniz, elektrikli araç modifiyesi gibi işler anlattım. Ve bunlar benim alanım değil ama bunlar çok güzel arabalar. Burada da Ultimate bir Lamborghini var. İçine girmeyin, kapılarını açmayın dediler. Biz de tabii ki dedik yani ne. Bu da enteresan bir araba. Yine bir iç görsel burada şey yapmak istiyorum. Sizler için çekmek istiyorum. Hem oradan tanıtırken hem de buradan böyle bir şey yapalım. Bu arabalar Türkiye'de binme ihtimaliniz yok. Aman camları buraya üstüne üstüne konmuş ya. O da çok şey değil yani. <laughs> Burada da bir tane yeşillik var. Abi bu ne ya? Rolls Royce. Woohoo! Bunları anlatmak falan da güzel olur. Ama ve lakin gel gör ki yanında durmak. Ben gerçekten hiçbir arabanın bu kadar beni heyecanlandıracağına inanmazdım. En şeysidir ama bu kadar egzotik arabanın içerisinde, <laughs> bu kadar egzotik arabanın içerisinde. Bak gel gel. Ferrari'nin içine oturmayın dediler ama içinden şey alabiliriz. Şöyle duruyorsun. Dikkat edelim. Aynasını kırıyormuşum. Burada tutsak kalıyormuşuz. <laughs> Bir tane de burada da Huracan Evo var. Lamborghini'nin ya da Lamborghini'nin yine daha herhalde ulaşılabilir bir modeli. Sizi şöyle koyayım. Çok yere yakın. Sürter bu ya. Oğlum arabaya baksana lan. Kapı benim belimden aşağıda. Bunun ekonomik olması lazım fiyatının.
Vay vay vay. Abi şurada da bir tane var. Ferrari. Sizler şimdi tabii daha çok iyi bildiğiniz için neyin nerede nasıl olduğunu biz birazcık şuranın tadını çıkartalım. Bütün arabaları böyle böyle çekmeye gerek yok. Bir kabasını alalım. Ama burada bir gemi var. Abi şuna bak ya. Bence bu konforu güzeldir bu arabanın. Çok iyi ya. Resmen gemi. Derisi normal deriymiş ya. Acaba bunlar ithalat yapıp kendi ülkelerine satın almak için de buraya gelenler var mıdır? Ne dersiniz? Sizler bilirsiniz. Ha burada araçlar biraz daha değişti. Yine Ferrari'nin bir modeli. Abi Ferrari ne kadar farklı model. Aa Maybach. Hem de galiba bu hem eski Maybach. Bu ucuzdur ya. Bu Türkiye'de de var bundan. Bunu belediye dağıttı Türkiye'de. Evet. Arkada bırakmışlar onları. Kapıdan. Yine Rolls Royce Exotic Cars'a çalışmış dostlar. İnanılmaz bir şey daha. Lan bir süre sonra da heyecanın geçiyor. Hepsi aynı aynı gibi. Bak bunun da ışığı yanıyor. dokuz yüz D T O Dakar. Dakar'a özel üretilmiş. Al iki yüz elli altı kilometre menzil veriyor işte. Benim araba daha, daha çok gider. Ana böyle bir Porsche var mı? Dişli lastikli Dakar özel serisi. Valla buraya müze gibi gelinmesi lazım. Çok enteresan gerçekten. Gel abi, burada da Uruslar var. Uruslar iyice arkaya atılmış. Burası şey gibi, Egea'sı gibi. <laughs> Dubai'nin Egea'sı. Vallahi ya- yalan değil. Dubai'nin Egea'sı ne de olursanız ben size Urus diye söylemek isterim. Urus'u şeyini yapmışlar. Ondan sonra ve Range Rover'lar var. Garip garip Range Rover renkleri. Hepsi stoktan, hemen teslim. İhtiyacı olanlar gelip alabilirler Range Rover'ları. Bunları İstanbul'da da çok görüyoruz. Aktif, bak burada aktif oynarlı dönüştürülü arka spoilerı var. Abi ellemeye kıyamıyorum. O kadar ipeksi ki. G T üç R S. Bak bu arabadan da alabiliriz bir tane. Benim sevdiğim arabalardan birisi. <laughs> Hani bir tane şey yapmıştım ben. Video yapmıştım. İşte bu arabalar Tesla Model Y performans, bunları da geçiyor, bunları da geçiyor. Bak burada Model Y performansın geçtiği araçlar var. sıfır yüz kalkışta ve hızlanmada. Ama geçemediği çok da araç var. O yüzden güzel bir yer. Ama Tesla Model S Plaid mesela görmek isterdik bir tane. Uygun, ekonomik fiyatlı. Arkadaş burada resmen döktürmüşler. Yani inanılmaz bir şey var dostlar. O kadar kusursuz bir şey yapmışlar ki şahane. Aa, burası Lamborghini bölümü. Herhalde McLaren. Vay vay vay. McLaren'ın enerji reytingine bakıyoruz dostlar. Very poor. on nokta altı. iki bin yirmi üç model McLaren G T dört nokta sıfır kupe, arkadan itişli. yüz kilometrede on litre yakıyormuş. Çok iyi. Bence ekonomik. Alınabilir. Şirket aracı yapılabilir. <laughs> Spring'in Renault, Renault Transfer'i Renault Spring'i var. Onun yerine bunu alabilir. Galiba bu arabalar biraz kullanılmış ama çok iyi temizlenmiş. Bazıları sıfır değil yani. Hepsi sıfır araçlar değil. Oğlum benim kafam döndü lan. Acayip bir yer yani arkadaşlar. Şu anda Bugatti'ler biraz daha bu tarafta devam ediyor. Rolls Royce'lar. Exotic Cars'da. Aa, Ferrari'nin de sarısı. Sen olsan hangisini alırsın renk Ferrari?
Sarıdan yana. Sarıcısın değil mi? Sarı var, siyah var, kırmızı var. Stokta hepsi hemen teslim. Hangisini isterseniz sizlere verebiliriz değerli arkadaşlar. Yerimiz Dubai Central Road içerisindeki Exotic Car. Ben de burada bugün itibariyle işe başladım. Yine bir tane Ferrari. Bunun içerisi de aman ekran yok, Apple CarPlay yok, hiçbir şey yok ya. Ne yapacağız bunu? Bu yine arkada bir şey var. Ana bu elektrikli olan galiba. Evet bak, kablolu elektrikli. Bu yeni çıkan hibrit modeli mi acaba Ferrari'nin? Olabilir mi? Bilenler aşağıya yeşillendirsinler. Bir tane de burada Ferrari var. Aha bu da. Burada değişik bir vites sistemi var. Ne sistemi ise eskilere benzetmişler sanki. Temizinden burayı gerçek anlamıyla anlatmaya çalışsak temiz iki üç gün gider herhalde her arabaya tanıtım. Peki sana bir soru. Diyelim ki bir gün parayı bulduk. Geldik Dubai'deyiz. Hangisine hayal kuralım? Hangisine alalım? Bugatti'den mi? Bundan net. Bu rengini mi alacaksın? Arabanın arkasında bir, yani bu araba işte dört yüz kilometreyi geçen dünyanın en hızlı arabası ve burada birkaç tane var sahibini bekleyen Bugatti. Devam ediyoruz. Biraz önceki araba dünya daha premieri yapılmamış. O yüzden dediler ki onu çekmezseniz iyi olur. Biz de onu çekmedik. Teşekkür ederiz. Burada da yine ekonomik bir araba. Aa, manuel vitesli Tansel. Baksana abi. Manuel vitesli. Bu herhalde dükkandaki tek manuel vitesli olur ki bu arabanın çok kıymetli bir versiyonuymuş. G T dört R S'in manuel vitesi stoklarımıza <laughs> gelmişti. Stoklarda. Aynen. Yani iki video çektiğimiz için bunu montajlaması biraz zor olacaktır ama güzel bir şekilde montajlatacağım. Şey yapalım. Burası bizim Rolls Royce köşemiz. Cullinan'lar işte yanında bir sürü beyazı, mavisi, grisi, şeysi hepsinden bulabilirsiniz. Güzel bir şekilde G T dört R S sahibi oluyordum az daha. Ön panjuru o kadar ilerideymiş ki ben gittim <laughs> yürürken oraya çarptım dostlar. Neyse bir çizik mizik olmadı. Allah korusun. Bu neymiş abi? A M G V sekiz biturbo. Haydi çift turbolu A M G. Buradan içeriye telefon düşer. Öyle bir havalandırma yapmışlar. Bunun camı açık değil. O yüzden içine bakamıyoruz. Açmıyoruz da ama bu da çok tarz. Bu bence kaplama. Kesin kaplama. Nereden diyeceksiniz? Bakın burada. Orası kaplamadır. Araba turuncu renk. Çok özgün renkler, şeyler var ya. Ya Tansel iyi ki geldik be oğlum. Vallahi. Şu çekimi bitirelim de sonra zevkimize biraz da ikimiz gezeriz. <laughs> Fark etmişsiniz zaten yüzümden, modumdan, şeyimden ne hale geldiğimi. Kafa acayip oldu. Ya biz bunu çocukken araba dergilerinde görürdük. Araba dergilerinde şey anca farkına varabilirdik. Bu şu anda bütün araba dergileri buradaymış gibi. Bir tane daha Ferrari var. Aha baksana kaputu. E bu kaza yaparsa kaputu çok sıkıntı. Hangi usta düzeltecek onu? Evet dostlar, bu şirketin içerisinde egzotik olmayan hiçbir araba yok. Bu arkadaki konuşmalara da şahit oldum. İşte Tesla ile alakalı konuşuyor. Evet, Tesla Model S güzel performanslı bir araba olabilir ama egzotik bir araba değil. Mesela bu yirmi iki inç jant. <laughs> Abi yirmi iki inç jant on dokuz gibi durmamış mı ya arabanın şeyine?
Burada mesela buna daha güzel gitmiş. Nedense siyah olduğu için renk çok fark ettiriyor. Hepsinin jantları aynı ama beyaz olan da çok ufacık durmuş yani. Arabadan çok daha küçük jant gözüküyor. Bir gelelim içerisine bakalım. Mavi renk seçilmiş. Gemici bir şey. Evet, gerçekten derisini elleyelim. İçine bilmiyoruz. Derisi de çok gayet güzel. Kapı buradan böyle açılıyor ya da buradan böyle açılıyor. Tabii biz Doğan Kabak kanalı değiliz kardeş, bunları alalım söyleyeyim. Doğan abi selamlar sana da. Bir tane daha manuel vites araba var. Bakınız. Manuel mi o? Ha yok, manuel gibi. Manuel gibi ama manuel değil. Evet, manuel görünümlü bir G T üç R S stoklarımızda bayağı güzel var. Bu araba şu anda neymiş biliyor musunuz? Satışa çıktığı anda satın alıp gelir gelmez de satıyorlarmış. Yanılmıyorsam Porsche satmamayla mı alakalı, devretmemeyle alakalı bir kural getirmiş sonrasında. Kullanıcılara gitmiyor. Herkes bu arabaları topluyor diye Porsche'da. Porsche mu Porsche mi? Pilot Sport Cup iki Michelin. Bu kaç inç yahu? üç yirmi beş, otuz, Z R, yirmi bir inç. Aa, bizim Tesla'nın jantıyla aynı. G T iki R S. Hem de Tesla bunun içinden geçer. <laughs> Tesla bunun içinden geçer. <laughs> Çekmeyin dedikleri arabanın yanından geçiyoruz. O yüzden çekmedik. Tech Art. Burada da G T üçün Tech Art diye özel bir versiyonu var herhalde. Arkada da çok güzel şeysi var. Mat bir boya. Böyle elimle vurup tık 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 diye vurmak isterim. Ve evet, bu araba tamamen manuel bulduk arkadaşlar. Manuel olanını bulduk. Porsche'nin yıllar sonra manuel ürettiği ve Tech Art tarafından bir şeyler yapılmış bu arabaya. Bu araba biraz daha şeyleşmiş. Bizimle birlikte Exotic Car'a geldiniz. Arkamızdaki bu arabalara heyecanımıza ortak oldunuz. Bir gün bunları alabilecek, kullanabilecek, belki de buraya çalışmaya geliriz, yaşamaya geliriz bilmiyorum. Olsun, bu arabalara sahip olmakla bu arabaların size sahip olması arasında fark var. Çoğu insanlar bu arabalara sahip bir hayat yaşıyor ama kimisi de arabaların onlara sahip olduğu şeyde. Önemli olan sen bugün ne araba kullanıyorsan bindiğinde aynı hazzı ve hissiyatı oluşturabilirsin. Gerçekten insanın hayattan beklediğiyle alakalı bir durum. Egzotik bir araba olmak. Bu arabaların insanlara verdiği şey başka. Yani güç, sportiflik vesaire değil. Özgün olma, tek olma. Bunu da sen kendi kariyerinle, hayatınla, davranışlarınla, okuduklarınla, öğrendiklerinle, bu dünyada bıraktığın izle gerçekleştirebilirsin. O yüzden senin kendi egzotikliğin arabanın egzotikliğinden daha kıymetli. Bir başka bölümde görüşünceye dek egzotik karı şimdi bitiriyorum ben burada. Başka bir yerde de First Cars'da mı gidelim şimdi? Bir de oraya gideriz. First Cars'da ayrı bir bölüm.
Gezeceğimiz daha çok yer var.
Aynen var. Öyleyse bir başka bölümde görüşünceye dek de esenlikler diliyorum. Hoşçakalın. Egzotikliği nasıl sağlarsınız? Son bir not. Ben hayattaki en kıymet verdiğim, değer verdiğim arkadaşlarımdan bir tanesi Tansel. Onunla farklı yerlere geliyoruz, dolaşıyoruz, deneyimliyoruz. Vallahi çekimlerimizi yaptığın için de çok teşekkür ederim Tansel Baba.
Rica ederim. Ne demek? Her şeyi kanal için.
<laughs> Şimdi de gidelim birazcık kendimiz için gezelim.
Gezelim aynen.
Aynen. Biraz inceleyelim dostlar. Konuşmaktan arabalara bakamadım ki şeyden yana. Alın size son bir araba, McLaren. Böyle bir şey yok. Bu da sanırım dünyanın en hızlı arabası mıydı? Yeni mi kırdı rekorunu? Çok değişik bir araç. Her şey tabii ki karbon ve kapıları cam. Plexi.
Arabanın camı yok. Vay be. Üstü açık değil, her yeri açık. Monza S P iki, Ferrari Monza S P iki.